Selamun aleyküm arkadaşlar. Soğuklar geldi. Şimdi kalorifer peteklerinizi açacaksınız. Arabalar ısıtmıyor. Bu soğukta da araba hararet mi yapar demeyin. Yapma ihtimali var. Eğer water cooler bir sisteme, yeni sisteme ayak uyduramadıysanız, hala antifriz değiştirmek yerine sadece suyla aracınızı çalıştırıyorsanız ne yazık ki bu tarz sıkıntılar başınıza gelebilir. Biz de elimizden geldiği kadar sizlere bu sıkıntılar nasıl oluyor, ne bitiyor, nasıl test edebilirsiniz bunları çekmeye çalışacağız biliyorsunuz. Öncelikle bu araçta ne sıkıntısı var? Ben bununla alakalı küçük bir VTR hazırladım sizlere. Önce bunu bir bakın ve manuel olarak emme manifoldunu nasıl test edebileceksiniz? Çünkü bundan dolayı silindir kapağı bile söken arkadaşlarımız illaki olacaktır. Çünkü suda bildiğiniz kompresör var. İlk önce VTR'yi izleyin, ardından manifold testini izleyin. Buraları neden parçaladım? Onu zaten 3 aşağı 5 yukarı bu videolardan, o VTR'lerden sonra anlayacaksınız. Ola ki bir araç aldınız. Göremeyeceğiniz ve çürümüş çok yer çıkabilir. Bunun için belki de sökmeniz gereken yerler bile olabilir. Aracı siz aldıktan sonra da antifriz doldurulmuş dahi olabilir. Bakın suyla kullanılmış bir araç ne kadar masraf. Soğutma sıvısı maddesi ikazı ile birlikte hararetin 90 olduğunu da bu şekilde sizinle paylaşayım. Yavaş aç. Ya da bırak Sinan Usta açsın istersen.
Evet, yavaş aç abi. Evet abicim. Evet abi.
Aç, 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 aç.
Evet abicim. Yarın olma, bu hafta olmaz abi maalesef ya.
Az daha aç. Az daha çıksın ama. Heh.
Buradaki işlerle ilgili problem olduğu için abi.
Bitti mi? Hararet normal 90 ama basınç bitti. Bas abi bas. Araba var ya öyle bir toplanmış ki. Şuraya bak. Manifold ilkel test.
Bir şey anlatmaya gerek var mı?
Yok, hiçbir şey söylemeye de gerek yok.
Söylemeye de gerek. Şuraya bak.
Sözün bittiği yer.
Sözün bittiği yer. Görmüş olduğunuz su şişirmesi ve genleşme kabını açtığımızdaki Fatih abinin şaşkınlığının sebebi emme manifoldu. Bu emme manifoldunun o suya nasıl o derece basınç veriyor diye soracak olursanız ki 5 dakikalık... Fatih abi niye öyle gülüyorsun? Lütfen dikkatimi dağıtıyorsun. Ama olsun, sen beni arada sırada şaşırtıyorsun. Bu basıncın sebebi turbonun mevcut sistemde emiş sistemine gaz verdiğinizdeki bastığı havayı şuradaki görmüş olduğunuz kanatçıklardan patlayarak arkadaşlar su hattına vermesi. Yani bu demek değildir ki aracın hararetinin 90 veya 120 olması genleşme kabını bu denli veya silindir kapak contası yanık tarzında bir sıkıntıya yol açtığı anlamına gelmiyor. Emme manifoldu bildiğiniz su sistemine hava basıyor. Bu 5 dakikada çalıştırsanız fark etmiyor. İsterseniz ki bu araç bize İstanbul'dan geldi bu arada, bu şekilde gelmiş. Daha öncesinde daha sık su eksiltiyormuş. Yani sık su eksiltmiyorken son 2 günde bir artık manifold daha dayanamamış. Çünkü şuralar çürümüş, oraları da göstereceğim. Şimdi daha fazla su eksiltmeye başlamış. Örnek veriyorum işte 5 kilometrede genleşme kabında su ikazı alıyormuş ve bunu doldurması gerekiyor. Bunun su eksiltmesi yanı sıra emme manifold olduğu için şu sistemden, görmüş olduğunuz sistemden direkt nereye gidiyor biliyor musunuz su? Hemen onu da paylaşayım sizlere. Bak direkt siboplara. Bakın buradan içeriye. Buradan içeriye giren su nereye gidiyor? Direkt pistonlara dostlarım. Pistonlara giden su sıkıştırılamayacağı zaman, yani çok fazla bir su basıncı olduğu zaman piston kolunu ne yazık ki eğiyor. Çünkü suyun direncine hiçbir şey dayanamaz dostlar. Suyu buradan versek öteki taraftan çıkar yani. Hidrolik sıvılar sıkıştırılamaz diye bir kanun var. Gazla sıkıştırılabilir. Yani okulda öyle öğrettiler bize. Testini de size öğrettik. Hemen manifoldunu da söktük. Hayırlısıyla bunu yerine takacağız yenisini. Isı kaptörleriyle vesaire. Ama şimdi benim yerimde olsanız ne yapardınız? Bakın size o kadar çok detay göstereceğim ki. Abi yaklaşırsan sevinirim. Bak şimdi bu EGR, tamam. Şunlar ayrı ayrı satılıyor mu Fatih Bey? Parça tedarikçi satılmıyor. Bunu böyle EGR ile komple değiştirmen gerekiyor. Şimdi manifoldun güncel fiyatını sizlere veremiyorum. Bakmadım listeden, henüz çıkartmadık. Parçayı tedarik etmedik. Manifoldun ortalama 4'te 3'ü kadar da EGR'li fiyatı var. Yani manifoldun ortalama 4'te 3'ü kadar da EGR'nin bir fiyatı var. 3 aşağı 5 yukarı. Bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Farazi konuşmak gerekirse 20 liraysa dostlar 15 lirada bu sadece su kullandığı için, bak bu manifoldlar normalde çatlayabilir doğru ama bunları kolay kolay çürütemezsiniz. Bu araç kaç yaşındaydı Fatih abi?
8 yaşında.
10 yaşını daha doldurmamıştı ve o yüzden diyordun değil mi sen? 10 yaşını doldurmamış bir araçta nasıl bu hale geliyor? Yani yeni bir araç aldım diye sevinirken aslında kanser bir araca denk gelebilirsiniz. Bu da sizi ciddi anlamda üzer dostlar, bilginiz olsun. Ben bu parçaların yenisini sipariş vereyim gelsin. Parçaları takalım, aracı çalıştıralım ve tekrar harareti 90 yapalım. Sizinle birlikte genleşme kabını açalım. Bakalım içerisinde herhangi bir basınç var mı? Veya araba düzgün çalışıyor mu? Şimdi biz bu araba buraya geldiğindeki marşı da sizinle paylaştık. O VTR'nin içinde marş da var. Marş motoru bozuk. Orası ayrı bir mevzu. Orayı toplamaya kişinin bütçesi yetmiyor ama bu şekilde de geri yola dönemeyeceği için biz su sistemini gidereceğiz. Yani bu arızayı yapacağız ama diğer taraftaki arızalar araçta olduğu gibi kalacak. Marş arızası gibi, marşa basmama gibi. Bir de şöyle bir sorun var. Her sabah örnek veriyorum manifold normalinden fazla su kaçırıyorsa, zaten marşa bastığınız esnada motor sıkışıyorsa o arabaya kesinlikle daha fazla marş basmayın ve vurdurmayın. Çünkü manifold olduğu gibi bütün suyu siboplardan pistona indirmiştir ve bunun sonucu da piston kola eğmeye kadar gidebilir. Bugün bu tarz bir motoru açmaya kalkıştığınızda 100-200 bin lira arası, diyeceksiniz ki ne kadar büyük bir fark var ama ne yazık ki motorun içerisinde çıkan malzemelerle bu fark da değişebiliyor. Hadi manifoldu takalım, bakalım aracımız düzelecek mi? Vallahi arabayı topladık aslında bakarsanız. Manifoldu vesaire değiştirdik. Ama o kadar çok çürük boru vardı ki bunları geri takmak zorunda kaldık. Delik değildi çünkü ama çürümüştü. Bugün delik olmayan yarın patlamayacağı anlamına gelmiyor arkadaşlar. CLH tipi motorumuzun manifoldu görmüş olduğunuz gibi çiçek gibi parlıyor. Şimdi burada şöyle bir şey var. Zaman zaman ben görüyorum abi şu kadar param var böyle bir araba alsam olur mu? Şu kadar param var şöyle bir araba alsam olur mu? Şimdi bu araba maddi durumu olmayan birinin eline düşse. Örnek veriyorum piyasası 1 milyon olan, elinde avucunda bütün parayı bu arabaya yatırmış olan biri olmuş olsa, ki bu araç sahibi de keza şu anda o aday da diyebiliriz yani. Bu tarz bir manifold patlaması, ertesi gün kaliper peteği patlaması, ertesi gün radyatör patlaması, ertesi gün EGR'nin o şu anki delik olmayan borularının patlaması, ertesi gün EGR'nin arka tarafındaki su soğutma kısmının patlaması, bir başka gün silindir kapağının çürümesi ve silindir kapaktan dolayı su eksiltme, hortum şişirme, şu an emme manifoldundan nasıl şişirdiği gibi emme manifoldu arızasından dolayı silindir kapağının çürümesi ve silindir kapağından dolayı hortum şişirmesi, su şişirmesi, hararet yapması veya içerisinde tortudan kaynaklı ek ikinci radyatörün tıkanması ve ikinci radyatörün de keza aynı şekilde değişmesi. Bunlarda iki radyatör var bu arada. Tek değil. Bunların hepsi birer maliyet. Üzerinde görmüş olduğunuz boruların hepsi orijinal ve bu araç daha 10 yaşını doldurmadı. Düşünebiliyor musunuz yani? Böyle bir araç piyasada geziyor.
Neden? Kullanıcısı antifriz kullanmak yerine su kullanmış evveliyatından. Ve ucuz olan hiçbir şey sizi mutlu etmez arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Ha, yakaladınız, belki birilerinin ihtiyacı vardır. Çok mükemmeldir, istisnadır böyle şeyler. Ama çok çok ucuz malzeme, çok çok ucuz bir mal kesinlikle size bir sıkıntı çıkartacaktır. Bunu sakın unutmayın. Bu yüzden ne yapıyorsunuz dostlar? Ben her zaman diyorum ya, bir araç almadan önce tamirciye de mutlaka bir danışın, bir gösterin. Genleşme kabında pas olabilir. Sıkıntı yok. Kalorifer peteği doğru düzgün ısınıyor mu ısınmıyor mu? Bunları kontrol ettirin. Klima düzgün çalışıyor mu? Mesela bizim bunlarda water cooler sistemimizin içerisindeki giriş çıkış sıcaklık sensörlerinin ölçümleri var. Bunlar hafife alınır şeyler değil. Bunlar yapılması gereken şeyler. Aslında baktığınızda bugün ekspertizlerde bu işlemlerin de yapılması lazım. Ama ne yazık ki ekspertiz dediğimiz zaman teste çıkılmıyor. Test esnasında motor çevresindeki herhangi sorunlar bakılmıyor dostlar. Ama işin içine girdiğinizde maliyetler ekspertiz ödediğiniz paranın belki de 6 katı, 7 katı, belki de 8 katı maliyet size doğurabiliyor. Bilginiz olsun. Bu konuda çok dikkat edin. O yüzden ne yapıyorsunuz? Araç alırken mutlaka baktırıyorsunuz. Ucuz diye lambalop dalmıyorsunuz dostlarım. Motor içinde su dönmesinde problem yok. Ama diyorum ya, şimdi fan birkaç kere açtı kapattı. Gaz bastıktan sonra normalde şişirmesi gereken su bidonu şişirmiyor. Leş gibi içi. Bak leş gibi su koymamıza rağmen, saf su doldurmamıza rağmen hala pislik var. Antifriz yok. Bak gel. Şimdi water cooler sistemi tamam. Su bidonu genleşmiyor ve aşırı derecede basınç üretmiyor. Gaz da bastım bu arada. Normalde aracı ilk bize geldiğinde araba çalıştırıp fazla değil, 3-4 dakika gaz verdikten sonra genleşme kabını açamıyordun. Şu an o pozisyonda değiliz zaten. Çalışıyor. Hararetim 90. Şöyle iç kısma geleyim. Allah. Şöyle göstereyim abi size harareti. 90. Hatta gaz verelim ve o aradan da ben size anlatayım. Bak şimdi. Burası sıcak. Burası ılık. Burası soğuk. Ve aracım sıcakta bu arada. Hepsi en sıcakta. Ne demek istediğimi anladınız mı? Kalorifer peteği buradan bu şekilde su alarak gider. Şuradaki arkadaşımız soğuk üflüyorsa, buradaki dostumuz soğuk üflüyorsa, buradaki ılık üflüyorsa, buradaki sıcak üflüyorsa kalorifer peteğimiz tıkalı anlamına gelir.
Bu aracın zaten kalorifer peteğinin normal olma şansı biraz düşüktü. Şu an kalorifer peteği tıkalı. Fakat kalorifer peteğinin tıkalı olması içerisinden hiç su geçmiyor anlamına gelmez. Ve bu durumda genleşme kabının tekrar basınç oluşturacağı anlamına da gelmez. Az da olsa mevcut sistemde burada sıcak gördüğümüz için, yani sıcağı hissettiğimiz için, göremiyoruz da, hissiyatı olduğu için kalorifer peteğinin içerisinde az miktarda da olsa soğutma suyu maddesi, soğutma sıvısı geçiyor. Bu da ne hava yapmasına ne de hararet yapmasına engel değil. Yani hararet yapmaz. Su döngüsü mevcutta var ama yola çıktığımızda ve soğuk bir iklimdeysek bu kalorifer bizi ısıtmaz. Neden diyeceksiniz? Çünkü soğuk iklime geldiğimizde hararet de tam anlamıyla 90'ı bulmaz. 70 derece sıcaklık bile kalorifer peteğinde, bunlar böyle bizim tecrübe ederek, deneyerek bulduğumuz olaylardan biridir. Hani bir yerde yazan, kitapta yazan bir şey değil. Kesinlikle tecrübeye dayalı olarak konuşuyorum. Hararet 70'te bile olsa kalorifer peteğinizden tam anlamıyla 70 derecelik su, 75 derecelik su geçse bile bu sizi ısıtır dostum. Isıtır. Ama şu an bu arabanın kalorifer peteği tıkalı. Baksana, sence tıkalı mı?
Evet.
Bu tarafa gel. Ilık.
Tıkalı.
Tıkalı. Diyorum ya, arabanın yaptığım iş içime sinmediği olayı da bu. Eksik araba yaptık biliyorum. Yorumlarda da çok giydireceksiniz, bunu da biliyorum. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Bu saate kadar çalışmamızın yegane sebebi de aracın yola gidecek olması. Bilginiz olsun kıymetli dostlarım. Umarım faydalı bilgiler vermişimdir. Şimdi bir de bu kadar gaz verdikten sonra hem ısıtması için gaz verdim, hem de aynı zamanda yaptığımız işi sizlere de test etmek adına tıs etti ve bıraktı. Devamı yok. Ve şükürler olsun arabamın emme manifold kısmındaki water cooler sistemdeki kaçak ve arıza gitti dostlarım. Umarım faydalı video olmuştur sizler için. Gecenin bu saatine kadar sırf hem bu arabayı yetiştirmek hem de sizlere güzel bir içerik çekmek için hem de gözünüzü biraz da olsun açmak için, bir şeyleri sizlere öğretmek için. Çünkü yeni aracı alacak olanlar gidip hemen abi ben bunu alayım çıkayım, yok dostlarım. Kaloriferinizi de kontrol edin. Yaz da olsa kış da olsa klimanızı da kontrol edin. Bu tarz sıkıntılarla yola çıkmayın dostlar. Aksi takdirde yolda kalırsınız. Abi arabayı bir istop edip çalıştırabilir misin? En son marşına da bir bakalım. Piston kolu eğmiş olan bir araç duman atar. Şu an aracımda herhangi bir duman atma yok.
İstop etmesi gayet güzel. Piston kolu eğmiş araba biraz enteresan istop eder. Bunun sesini de duyurmak istedim. Tekrar marşa bastığımda bakalım nasıl çalışacak. Gayet güzel çalıştı. Keza aynı şekilde sibop eğmiş veya pistonda bir problem olan araç bu şekilde tek marşta sıcak da olsa soğuk da olsa fark etmez. Mutlaka bir tekleme yapar ve bu şekilde çalışır. Bunu da sizlerle birlikte test ettik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Zaman ayırıp videomuzu izlediğiniz için de şimdiden teşekkür ediyorum. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, bu tarz içeriklerden haberdar olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.